Fenerbahçe, Trendyol Süper Lig'in 27. haftasında bugün Kasımpaşa'yı konuk edecek. Bu maç öncesinde Sarı Lacivertlilerde 5 futbolcu sarı kart sınırından bulunuyor. Ülker Stadında saat 19.00'da oynanacak müsabakayı hakem Cihan Aydın yönetecek. Mücadeleyi TRT Radyo Haber'den canlı dinleyebilir, trtspor.com.tr adresinden anlık takip edebilirsiniz. Ligde geride kalan 26 maçta 21 galibiyet, 4 beraberlik ve 1 yenilgi yaşayan Sarı Lacivertli takım, topladığı 67 puanla ikinci sırada bulunuyor. Süper Lig'de son 4 maçında hanesine 10 puan yazdıran Kasımpaşa ise 26 karşılaşmada 11 galibiyet, 6 beraberlik ve 9 yenilgiyle 39 puan topladı. Lacivert beyazlı takım, ligde 5. sırada yer alıyor. Fenerbahçe'de 2 eksik. Fenerbahçe'de Kasımpaşa maçı öncesinde 2 eksik bulunuyor. Sakatlığı bulunan ve tedavisi devam eden Joshua King, mücadelede forma giyemeyecek. Takımla çalışmalara başlayan Fred ise bu maçta riske edilmeyecek. Brezilyalı futbolcu, teknik heyetin onay vermesi durumunda Ziraat Türkiye Kupası'nda oynanacak MKE Ankaragücü maçında forma giyebilir. 5 isim kart sınırında. Sarı lacivertli ekipte Kasımpaşa maçı öncesinde 5 oyuncu sarı kart sınırında bulunuyor. Geçen hafta kart sınırında olan Dusan Tadic, Sebastian Szymanski, Michy Batshuayi ve Alexander Djiku'ya Çaykur Rizespor deplasmanında sarı kart gören Cengiz Ünder de eklendi. Bu futbolcular kart görmesi durumunda, bir sonraki hafta deplasmanda oynanacak Atakaş Hatayspor mücadelesinde forma giyemeyecek. Son 5 iç saha maçının 3'ünü kazanamadı. Bu sezon deplasmanda daha çok puan toplayan Fenerbahçe, iç sahada ise 9 puan kaybetti. Evindeki 13 lig maçında 9 galibiyet, 3 beraberlik ve 1 yenilgi alan İsmail Kartal'ın öğrencileri, son 5 maçın 3'ünde rakipleriyle berabere kaldı. Ligde 17. haftada oynanan Galatasaray derbisinden golsüz beraberlikle ayrılan Sarı Lacivertliler, 21. haftada Yılport Samsunspor'la da 1-1 berabere kaldı. Fenerbahçe evinde oynadığı son maç olan Corendon Alanyaspor karşılaşmasını da 2-2'lik skorla tamamlayarak, evindeki son 5 maçta 6 puan kaybetti.